Pop, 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 pop that thing. She gon' pop that. Pop, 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 pop.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Wolfteam bölümünden herkese selam. Bugün Kurt İnsan oynayacağız. Giriş bölümündeyiz. 100 puan açmışız ama 50'de biter. 50'de bitiririm, çıkarım ben. Temiz. Çünkü daha fazla yapınca videonun render uzun sürüyor. Benim de videoyu YouTube'a atmam uzun sürüyor. Baseyiz, hadi base. Oğlum daha yeni başladık. Nasıl hemen base yapacağız ya?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bir ultimate alsaydık madem iyiydi ama. Ben senden alacağım.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Gel buraya. Ver oğlum, ver. Oha. Kaç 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 kaç. Oğlum ne vuruştu lan o? Lan ufaklığı görüyor musun? Geber. Hadi bakalım. Düşme. Düşme be. Nerede bunlar? Başka yerde mi kapışıyor? Aa.
Kırmızı takımda ölen.
Lan yine geldi ya. Ver onu. Dümdüz durmuş sıkıyor.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Buradan gelir misin? Gelmezsin. Buradasın o zaman. Oo bak bu güzeldi. Lan lan. Bak. Bir kez değdi ha. Bir kez. Yani sallıyor, değerse ölüyorsun zaten. İşte halletsene onu ya.
Ya.
Mecburen şey de aldım böyle. Lan kimse gelecek mi? Benim arkamda birisi vardı, bana sıkıyordu paso. Nereye gitti?
Mavi takım skorda öne geçti.
Lan ya şu ufaklığa bak ya. Neydi bu? Zeki Kurt muydu?
Gerizekalı.
Abi böyle arkama mı bakacağım ben ya? Neredesin? Göster kendini. Aa. Arkamda. Al sana lan.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Biri olacaktı burada. Demin sıkıyordu yani burada.
Mavi takım skorda öne geçti.
Ben bir Zahit'e geçeceğim. Ölürsem tekrar tarayacağım. Lan ben vurmadım mı? Bu arada bizim arkadaşı kim vurdu? Niye vurdu? Ne zaman vurdu ya?
Sabotajda bulmak için
Kırmızı takım skorda öne geçti.
şey yapalım.
Bak şimdi bunu vurmaya çalışırken arkamdan birisi beni vurdu. Lan mermi bitti.
Oh fuck, nerede Zeki Kurt? Benim için daha önemli. Vur şuna. Of. Kafayı yedin mi?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Şimdi koşarak gelir. Ne yapıyor lan orada? Oturmuş mu bekliyor?
Bak takla atıyor millet orada, bak görüyor musun? Sen iyi yedin. Ver şuna. Karşımda da ultimate'siz olmuyor ki. Herkeste ultimate var şimdi. Bu şekilde hani kafadan vurmasa. Gel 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 gel.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Şerefsiz savaşmış.
Ben vurmadım. Gelme lan gelme. İyi aldık. Gel şuraya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ah be, kaçırdım. Of, trick shot'ı kes ya. <laughs> Lan. Sen şöyle quick scope'la öldürseydim ya. Ne olurdu yani. Kaçma lan.
Kırmızı takım önde.
Çık şuraya.
Kazanıyor.
Çık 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 çık. Adama yukarı çık dedim. Yani şu silah var ya, yetenek falan gerektirmiyor zaten.
Mavi takım skorda öne geçti.
Ah, arkamdan da sık. Neredesin sen? Basede bir dur da bir basaydık lan.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Öl lan. Ver o silahı da. Şşş, ver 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 ver, başkası almadı. Kime sıkayım? Kimseye de vuramadım ya, o kadar sık. Hepsi burada. Arkamda biri vardı biliyordum. Ama yapacak bir şey yoktu, onu öldürmeden gidemezdim. Oradan gelmez.
Mavi takım skorda öne geçti.
Yukarıdaymış. Ya şunu bir sessiz alsana ya.
Ne oldu? Burada birisi mi var? Bizim arkadaş niye bakıyor ona? O plazmayı çekmiş. Al sana. O beni öldürecek. Öldürecek. O beni öldürecek. Geliyor.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Kardeş. Ne oldu ya? Ne oldu oğlum? Buna ne olmuş lan? Oha. Canlandı. Bak bak. Şunu görüyor musun? Al sana. Ya yuh ya. Ya uyuz oldum iyice ha. Şu silaha bak ya. Bombayla öldüreceğim oğlum seni.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ölmedi mi o şimdi yani? Bak şu an bir lag sorunu var galiba ya. Baksana şuna. Yani bilerek mi yapılıyor? Anlamadım.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ben biraz tarasam mı yoksa gerek yok mu ya? Zahit'e devam edelim. Bak. Adama bak. Sanki fiş çekiyor, öldürüyor, sonra geri geliyor. Düştüm.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Verir misin o silah?